Merhabalar, ben Doktor Aydin Kosus. Bugün vajina iç dudak sarkmasından bahsedeceğiz. Bu bölgede iç dudak dediğimiz aslında labium minora dediğimiz yapı. Bu genellikle kadınlarda doğuştan gelen e, şekilde normalden büyük olabilir ve sarkabilir. Bu tür durumlarda elbette bunun düzeltilmesi hastanın yaşam konforunu oldukça etkileyecektir. E, peki doğuştan olmayan başka nedenlerle de olabilir mi? Elbette geçirilmiş vajinal cerrahilere bağlı o bölgelerde sarkmalar, şekil bozuklukları olabilir. Kolajen doku bozukluklarına bağlı olabilir. Veya geçirilmiş vajinal travmalara bağlı o bölgedeki küçük dudağın etkilenmesine bağlı sarkmalar, şekil bozuklukları yaşanabilir. Bütün bu durumlarda vajinal iç dudak sarkması ameliyatı uygulanabilmektedir. Baktığınız zaman iç dudak normalden büyük, bazen asimetrik, bir tarafta daha büyük, bir tarafta daha küçük görülebilir, şekli birbirinden farklı olabilir ya da aynı şekilde olup normalden çok iri olup aşağı doğru sarkmış olabilir. Bu tür durumlarda elbette normal kıyafet giyerken bile, normal kıyafet giyme çıkartılması sırasında veya cinsel ilişki sırasında bile hastalarda ciddi rahatsızlıklar uyandırabilmektedir. Yine hasta kendisi açısından ve partneri açısından özellikle kozmetik anlamda rahatsız olabilmektedir. E, bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Kendiliğinden geçer mi? Bu tür sarkmalar elbette kendiliğinden geçmez. Bunlar mutlaka ameliyatla düzeltilmesi gerekecektir. Bu, bu nedenle kendiliğinden geçmesini beklemeyiniz. Peki ameliyatı nasıl yapılır? Ameliyatta pek çok teknik kullanılabilir. Elbette ki labium e, minus dediğimiz küçük dudaktaki sarkmanın şekli, beraberinde bir anormallik olup olmadığı veya her iki dudakta asimetrik olup olmadığı, e, bunlara bağlı yapılacak ameliyat şekilleri değişecektir. Bu nedenle mutlaka labioplasti ameliyatı olmak için bu konuda tecrübeli bir hekime başvurup muayene olmanız e, yeterlidir. Doktorunuz size yapılacak ameliyatı detaylı bir şekilde anlatacaktır.